Tunalar Alfa Romeo yetkili servisten herkese merhabalar. Ben müşteri ilişkileri sorumlusu Merve. Bugün sizlere bahar bakımında neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Bahar aylarına yaklaştığımız bugünlerde kış mevsiminden kalma aracınızda olumsuzluklar görülebilir. Peki bu olumsuzluklar nelerdir ve nasıl giderilir? Akü kontrolü. Kış aylarında özellikle soğuk havalarda aracınızı çalıştırdığınızda daha fazla akü tüketimi yapar ve akünüzün performansının düşmesine sebep olursunuz. Bu sebepten dolayı bahar başlangıcında akü şarj seviyesinin ve akünün voltaj kontrolünün yapılmasında fayda var. Kış lastikleri. Kış lastiklerine veda etmek için sıcaklıkların on derece üstüne çıkması yeterli. Çünkü on derece ve üzeri sıcaklıklarda kış lastikleri ısınmaya başlar ve performans kaybına uğrar. Yol tutuşu kaybolur ve direksiyon hakimiyetinizi etkiler. Aynı zamanda yakıt tasarrufu için yaz lastiklerine geçmenizde fayda var. Klima bakımı. Nemli ve soğuk havalarda hayatta kalma yetisine sahip olan bakteriler kış aylarında klima sisteminize yerleşerek hasta olmanıza sebep olabilir. Bu sebeple klima polen filtrelerinizi bahar başlangıcında değiştirmenizde fayda var. Daha detaylı bilgi için sizleri Tunalar Alfa Romeo yetkili servisimize bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.